Merhaba arkadaşlar, elektrik akımı soru çözümüyle devam ediyoruz. Örnek iki ile başlamak istiyorum öncelikle. Şekildeki devrede S anahtarı açıkken eşdeğer direncim R bir, kapalı iken R iki, R bir bölü R iki oranını soruyor. Öncelikle nereden başlayacağım? Harflendirme yöntemiyle başlayacağım ve başlıyorum. X, X'tir. Y ise Y'dir. Ta ki direnç görünene kadar aynı harf vereceğim. Tek kısım kaldı, şurası kaldı ve ben de oraya A demeyi tercih ettim. Ve şimdi bu devreyi en sade hali bir açık olarak da yazmak istiyorum ve daha sonra en sade haline getireceğim. Şimdi bakarsam eğer ki X ile A arasında ne kadarlık bir direncim olacağını söyleyeceğim. altı olacağını söyleyeceğim. Kullandığım üzerine çizdim. A ile Y arasında bir altı, A ile Y arasında bir altı. İki tane altında şu şekilde şöyle bağlıdır. X ile Y arasında altı, X ile Y arasında altı. İki tane altıyı da şu şekilde bağladım. Ve devreyi en sade haliyle yazmaya çalışıyorum. altı altılara bakarken baktığım üzere ikisi de özdeş ve iki noktaları ortak paralel. Bu durumda direktman ikiye bölersem burası üç çıkar. Buradaki üç ile buradaki A altı, sadece tek bir tane ortak noktası vardır. O da A'dır. Ve ben bu ikisinin birbirine para seri bağlı olacağını söyleyeceğim. Ve bu durumda devrem şu hale alacağını söyleyebilirim. Bu durumda geri kalan dirençlerin birbirlerine nasıl bağlı olmuş oluyor? Paralel bağlı olmuş oluyor. üç tane olduğu için şunu kullanıyorum. bir bölü R bir, bir bölü dokuz artı bir bölü altı, bir bölü altı. Paydalarını eşitledim. iki ile üç ile ve üç ile on sekiz yapacağım paydalarını. Ve bir bölü R bir yaparken iki artı üç artı üç aşağısı on sekiz. R ters çevirmeyi unutmayacağım. bir bölü R bir buradan sekiz bölü on sekiz ve R biri ters çevirdiğim zaman on sekiz bölü sekiz ve bunun en sade hali iki ile sadeleştirirsem dokuz bölü dört olacağını söyleyebilirim. Devam edelim. Sıra geldi kime? Anahtar kapalı ikiyenki duruma geldi. Onu da şu şekilde yapmak, göstermek istiyorum. Burası X'e, yine şurası da X. Anahtarımı kapattığım zaman Y, Y, Y ve Y olduğunu söyleyebiliyorum. Eğer iki noktam aynıysa dirençler, direncim bu durumda nasıl oluyordu? Kısa devre oluyordu. Kısa devre ve kısa devre. üç tane direncim kaldı. iki tane ortak noktam var. Hepsi birbirine eşit. Bu durumda eşdeğer direnci bulurken altı bölü üçten iki olacağını söyleyebilirim.
Bana R bir bölü R iki oranını soruyordu. R biri ben kaç buldum? dokuz bölü dört buldum. R ikiyi ben iki buldum. Üsttekini aynen yazacağım. Alttakini ters çevirip çarptığım zaman ikisinin oranını dokuz bölü sekiz çıkacağını söyleyebilirim gençler. Gelelim diğer örneğime. Dördüncü örneğime gelelim. Yine K L arasındaki eşdeğer direnci bana soruyor. Yine harflendirme yöntemini kullanıyorum. K, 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 K ve K olmak üzere. altı ve on ikiye baktığım zaman bu ikisinin arasında kaldığı noktalar ikisi de aynı. O zaman kısa devre. dörde baktığım zaman K, K kısa devre. K L arasında sadece dört vardır ve eşdeğer direncimin dört çıkacağını söyleyebilirim gençler. Evet ve devam edelim. Kiminle devam edelim? Beşinci örneğimle devam edelim. İç direnci önemsiz üreteçlerle kurulu devrede A bir ve A iki ampermetrenin gösterdiği değerlere I bir ve I iki demiş. Bana I bir bölü I ikiyi sormuş. Şimdi burada dikkat edeceğim nokta yine kısa devre olacağını unutmayacağım. Kısa devre. Şimdi ben buradaki ampermetreyi düz tel gibi düşüneceğim. Akımım artı yönden çıkacak, gelecek, şuraya kadar gelecek. Buradan sonra bakacak, dirençlerim var, düz telim var. Ve akım benim dirençsiz yolu seçecek, yoluna kaldığı gibi yoldan devam edecek. Yani şu iki direncim burada nedir? Kısa devredir. Ve akımım buradan sonra gelip iki kola doğru ne yapacak? Ayrılacak. Ve ben şuradan devam etmek istiyorum. Yukarısı altı çıkacak, aşağısı iki. Birbirlerine paralel olduğu için bunların gerilimleri yani V'leri aynı olmak zorunda. Akım ve direnç çarpımı birbirlerine aynı olmak zorunda. Peki ben bunları nasıl eşitlerim diye bakın. Yukarısı altı, aşağısı iki. Desem ki şuradan bir geçerse buradan kaç geçmek zorunda? üç geçmek zorunda. altı çarpı bir altı, üç çarpı iki altı. Demek ki benim buradan gelen akımım da kaçtır? dörttür. O zaman I birim dört, I ikim de kaçtır? üçtür. Oranının kaç çıkacağını söylüyorum. dört bölü üç çıkacağını söyleyebiliyorum gençler. Ve devam edelim. Diğer bir örneğimle. Örnek dokuzuma bakmak istiyorum ki eski yıllarda buna benzer bir çıkmış sınav sorusu da vardır bu arada. Haberiniz olsun gençler. İç direnci önemsiz üreteçlerle kurulu şekildeki elektrik devresinde voltmetrelerin gösterdiği değerlerin oranını bana soruyor. Şimdi akımım gelecek. Şuradan çıkacak, şu şekilde gelecek. Şöyle iki kola ayrılıp sonra devreyi tamamlayacak. Şimdi ben devreyi en sade haliyle yazmak istiyorum. Şimdi dikkat ederseniz ben şuraya A dersem şurası da A olacak. Şurası ne olacak? B olacak. Şurası ne olsun? C olsun. Bakın yirmi ve beşe baktığınız zaman Birbirlerine iki nokta ortak olduğu için paralel bağlıdır. O zaman iki tane ise paralel bağlıda çarpıyordum. <clears throat> Toplamlarına ne yapıyordum? Bölüyordum. beşe böldüm, beşe böldüm beş. beşe böldüğüm zaman burasının eşdeğer direncinin dört çıkacağını ne yapabilirim gençler söyleyebilirim. Ve ben devremi kısaca şu şekilde şuraya yazdım. Şöyle şu şekildeki devremi ben şuraya yazdım. Akımım çıkacak. Akımım çıkacak, gelecek. Gördüğümüz üzere altı ve üç seri bağlı. Şu şekilde devremi ne yapacak? Tamamlayacak. Yani altı, üç ve dördün birbirine nasıl bağlı? Seri bağlı. Yani üzerinden geçecek akımlar birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bu durumda baktığım üzere şunu yapacak olur isem eğer ki şunu yapacak olursam akımlarım aynı olacağı için akımlarım iyi olsun dedim. İyi olsun dedim. V birin bağlı olduğu iki nokta var. O zaman V bir dediğim şey I çarpı dokuz. V iki dediğim şey de I çarpı dörttür. Ve üzer oranladığım zaman buradan kaç çıkacağını söyleyebilirim. dokuz bölü dört çıkacağını söyleyebilirim gençler. Ve devam ediyorum. Diğer bir örneğimle örnek on bir ile devam etmek istiyorum gençler. Örnek on bire de eğer ki bakacak, bakacak olur isek şu şekilde ampermetrede okunan bana değeri soruyor. Öncelikle burada yapacağım şey şu. Benim ana kol akımını bulmam lazım ki bana K L arasındaki potansiyel farkında yüz yirmi sekiz volt olduğunu söylemiş. O zaman bakıyorum. Bakın burası K ise şurası da K. L dedim. L, L, buraları K, K. Şuraya da ben A olacağını söyleyeceğim. Çünkü zaten ampermetre düz tel gibi davranacaktı. Yani benim devremin alacağı şekil şu şekilde olacak. İki nokta ortak olduğu için şurası ne olacak? Paralel bağlı olacak. Yani bu durumda burası paralel bağlı olacak. Şu şekilde. A noktası yirmiye beş. Onun devamında kim gelecek? üçe on iki olmak üzere L gelecek. Şu şekilde gelecek. Şimdi burası paralel bağlı olduğuna göre iki tane olduğu için çarptım. Toplamlarına böldüm. Sadeleştirdim. Sadeleştirdim. Burası dört çıktı. Geldiğim zaman burası iki tane olduğu için çarptım. Toplamlarına ne yaptım? Böldüm. üçe böldüm. üçe böldüm. beş. Burası on iki bölü beş çıktı. Dikkat edin, artık devrem şu hale Aldı. Devrem şurası dört, A noktası, burası da on iki bölü beş olmak üzere şu halimi aldı. Bu ikisi de birbirlerine nasıl bağlı olacağını söyleyeceğim gençler. Seri bağlı olacağını söyleyeceğim. O zaman R eşim benim buradan kaç çıkacak? dört artı on iki bölü beş. Eğer ki paydaları eşitlersem yirmi artı on iki bölü beş, otuz iki bölü beş çıkacağını ne yapıyorum gençler? Söylüyorum. Ve ben şimdi ana kol akımımı bulacağım. Sonucum otuz iki bölü beş çıkacak. Şimdi ana kol akımını bulurken de bana soruda şunu verdi. Gerilimi verdi. Veri kullanıyorum. yüz yirmi sekiz eşittir I çarpı eşdeğer direncim otuz iki bölü beş olduğunu buldum. Dikkat ediyorum, otuz ikiye böldüm, otuz ikiye böldüm. Burasının dört çıkacağını söylüyorum. İçler dışlar çarpımı yaparsam ana kol akımımın kaç çıkacağını söyleyeceğim gençler. yirmi çıkacağını söyleyeceğim. Yani devremi biraz daha temiz olarak yazmak istiyorum şöyle. Bakarsam eğer ki yani ben şuradan bir yirmi amperlik akımım gelecek ve benim bu kollara dağılacağını söylüyorum. Peki dağılırken nasıl dağılacak? Bakın şu ikisi birbirlerine nasıl bağlıydı? Paralel. Yani benim gerilimlerim nasıl olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Peki ben ne şekilde eşit olurum? Ona bakacağım. Ve bakıyorum yirmi ve beş nerede ortaklanır? Diyorum ki şuradan dört geçerse buradan on altı geçerse eşitlenir mi? dört çarpı yirmi seksen, on altı çarpı beş seksen. Evet, demek ki doğru yaptım. yirmiyi paylaştırdım. O zaman şuradan dört geldi. Şuradan kaç geldi? on altı geldi. Şimdi dikkat edeceğim nokta kim? üç ve on ikiye bakıyorum. üç ve on ikinin ortak yeni bir değerini bulacağım. Buradaki on altının bir kısmı buraya gelecek. Bir kısmı yukarıdaki ampermetrenin üzerinden ne yapacak? Geçecek. Diyorum ki şuradan dört geçerse geri kalan on iki buradan geçer. O zaman dikkat edersem dört buradan gelecek, on iki de buradan gelecek. Buradan geçecek olan akım ne kadardır? on altıdır. on altı çarpı üç kaç etti? Yukarısı kırk sekiz gerilim. dört çarpı iki burası kaç etti? kırk sekiz etti. Demek ki doğru ayırdığımı söylüyorum. Yani ampermetreden geçecek olan akımın kaç olacağını söylüyorum. on iki amper olacağını ne yapabiliyorum gençler? Söyleyebiliyorum. Ve devam edelim. Şu şekilde devam edelim. sekizinci örneğimde devam etmek istiyorum gençler. sekizinci örneğime bakacak olur isem. Ampermetreden sekiz amperlik bir akım geçiyormuş. Bana şunu soruyor. iki ohmluk direnciden, iki ohmluk direncin çıkacak ısı enerjisini bana soruyor. Öncelikle bir bakalım. Devremin nasıl bağlı olacağını bir bakalım. Bakın dikkat ederseniz şurası L ise şurası L. Şu orta kısmı A, A ve nasıl dedim? A dedim. Yani benim devrem nasıl bağlı olmuş oldu bakın. Şu kısım, şurası K ise şurası da K. Şu kısım birbirine göre paralel, bu kısım da birbirine göre nedir? Paraleldir. Yani ben şu devremi yazacak olur isem eğer şu şekilde yazabilirim. K, şurası on iki, şurası dört, şurası üç. Şurada bir A noktası olduğunu söyleyelim. Şurası iki, şurası iki, şurasında kaç olacağını söyleyeceğim. üç olacağını ne yapabiliyorum gençler? Söyleyebiliyorum. Ve benim buradan sekiz amperlik akımım ne yapıyor? Geliyor. Ve bakalım bu akımı ben kollara yine nasıl dağıtacağım? Ona bir bakalım. Bakın dikkat ederseniz hepsi birbirine paralelse benim nelerim eşit olmak zorundaydı? V'lerim yani akım çarpı akım çarpı dirençlerim birbirine ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorunda. Ben bu sekiz amperlik akımı bunları öyle bir dağıtacağım ki benim gerilimlerim birbirine ne olsun? Eşit olsun. Ve bakıyorum ki ben bunları kaçta eşitleyebilirim? Desem ki şuradan bir amper geçse, şuradan üç amper geçse, buradan da kaç amper geçmek zorunda? dört amper. dört, üç, bir, sekiz elde ettim mi? Elde ettim. Bir de bakalım gerilimler eşit mi? on iki çarpı bir, on iki, dört çarpı üç, on iki, dört çarpı üç, on iki. Burada bir sıkıntı yok. Akımım gelecek. Şurada yine ben sekiz amper olacağım. Bu sekiz amper buradaki kollara ne yapacak gençler? Dağılacak. Peki nasıl dağıtacağıma yine tekrardan bakıyorum. Yine benim akım çarpı dirençlerin birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bakalım bu akımı ben ne şekilde eşitleyebilirim diye bakıyorum. iki ve üçün mantıken nerede eşitlenebilir? altıda eşitlenebilir. Yani şuraya üç amper, şuradan üç amper, şuradan da iki amper geçince bakalım oluyor mu? üç, üç, iki daha toplamım kaç etti? sekiz amper etti. Bakıyorum iki çarpı üç altı, iki çarpı üç altı, iki, iki çarpı üç altı. Gerilimlerine birbirine eşit, bir sıkıntı yok. Yani iki ohmluk direncin üzerinden geçen akımım ne kadarmış? üç ampermiş. Şimdi bunu bulduktan sonra bana neyi soruyordu soruda bir bakalım. Enerjiyi soruyordu. Enerjiyi ben bulacak olur isem şu şekilde buluyordum. üç tane enerji formülüm vardı. Ama ben burada akım biliyorum, direnç biliyorum ve zaman biliyorum. O zaman kimi kullanacağımı karar verdim. Bunu kullanacağımı karar verdim. ikinin üzerinden geçen akım üç, üçün karesi direncim iki, zamanım ne kadar? beş. dokuz, iki, beş daha. Benim buradaki enerjim ne kadar çıkacak? doksan joule çıkacağını ne yapıyorum gençler? Söyleyebiliyorum. Devam edelim.
Bununla ilgili, buna örnek üzerinden bir formül vermek istedim. Şimdi şu sıraya baktığımız zaman iki tane sıvım var ve bu sıvının içerisine ben dirençler koymuşum. Dirençlerin üzerinden akım geçince otomatikman benim oradaki sıvılarım ne yapacak? Isınacak. Bunu kettle prensibi olarak da düşünebiliriz. Aynı onun ısınma muhabbeti olaraktan geçiyor. Ama burada benim bilmem gerekecek olan bir formülüm var. Isı sıcaklık konusundan da biliyoruz. Isınacağı için burası bir Macit formülünü uyguluyorum. Bir de burada I kare R T bölü dördü uyguluyorum. Bunu zaten ısı sıcaklık kısmında gördük. Kütle, ısı, sıcaklık değişimi. Küçük t benim burada zaman, direnç, akım olacağını söyleyeceğim. Ve şimdi devreme bakıyorum. Baktığım üzere devreme şu şekilde. Şu ikisinin sadece tek bir tane ortak noktası olduğu için bu ikisi birbirlerine nasıl bağlı? Seri bağlıdır. Yani I akımım gelecek. Bu ikisini de üzerinden geçip devreyi ne yapacak? Tamamlayacak. Öncelikle birincisi için yazıyorum. Birincinin kütlesi X'in kütlesi iki M. C X sıcaklık değişimine kaç demiş? üç delta T demiş. Eşittir. Geçecek olan akımlar eşit. Direncim iki R, zamanlarım da aynı. Ki zaten bir de formülde kim var? Şu var. İkincisi için yazıyorum. Kütlem üç M. C'ye sıcaklık değişimim iki T olarak vermiş ve bakıyorum ki akımım aynı, direncim R, zamanım aynı, bölü dört. Oranlayacak olur isem eğer ki şuradaki dörtler birbirini götürecek. M'ler, delta T'ler birbirini götürecek. ikiler, üçler birbirini götürecek. C X bölü C Y kalacak. Şimdi dikkat edin, i kareler birbirini götürür, R'ler birbirini götürür, T'ler burada sadece iki kalır ve benim cevabımın kaç çıkacağını söyleyeceğim. iki çıkacağını söyleyeceğim gençler. Ve lamba parlaklıkları ile ilgili de birkaç soru e, çözmek istiyorum. Şöyle beşinci sorudan devam edelim. Beşinci soruya baktığım zaman İç direnci önemsiz üreteçler koyulu devrede anahtarlardan tek başına kapatılırsa tüm lambalar ışık verir diye soruyor. Bakın tek başına kapatılırsa. Eğer ki X'i kapattığımı düşünün. Akımım gelecek. Şuradan gelecek. Bu şekilde devreyi tamamlayacak. Şu iki lambam ne yapmayacak? Yanmayacak. O yüzden X olmayacağını söyleyebiliyorum. Geldiğim zaman kime? Z'yi kapatıyorum. Akımım geldi. Zaten gidip devreyi tamamlayacak bir noktam yok. Ve kimi kapatıyorum? Sadece Y'yi kapatıyorum. Akımım geldi, geçti ve devreyi tamamladı. Yani bu durumda sadece eğer ki Y anahtarı kapatılırsa benim e, tüm lambaların yanacağını ne yapabilirim gençler? Söyleyebilirim.
Ve gelelim bir örnek daha çözmek istiyorum. Örnek on bire gelelim. Örnek on bire eğer ki bakacak olur isek bana neyi soruyor? Lamba parlaklıklarını soruyor ve ben lamba parlaklıkları için kimi kullanacaktım? Güç formülünü kullanacaktım ve güç formülümü hatırlatmak istiyorum. üç tane vardı. I kare R, V I veya V kare R vardı. Bunları nasıl kullanacağınızı sorudan soruya değişeceğini söylemiştim ve ben burada akımla olanı kullanmak istiyorum. Şimdi dikkat edecek olur isem baktığım zaman altı ve üç birbirlerine nasıl bağlı? Paralel bağlı ve bunların nelerin eşit olacağını söyledim. Akım çarpı dirençlerin eşit olacağını söyledim. Ve ben bunu bakıyorum bunları nasıl eşitleyebilirim? Diyorum ki buradan bir amper geçse şuradan kaç geçmek zorunda? iki amper geçmek zorunda. Yani o zaman bu durumda buradan üç amper gelecek. Yani K'nın üzerinden ne kadar geçecek? üç amper geçeceğini söyleyebiliyorum. Bu durumda yazacak olur isem eğer ki parlaklıklarını K için yazıyorum gençler. K'nın parlaklığını yazacak olur isem geçecek akım üç, üçün karesi R. O zaman burası dokuz R çıkar. L'ye geldim. Üzerinden geçen akım iki. ikinin karesi çarpı üç R. Burası dört çarpı üçten on iki R çıkacak. Geldiğim zaman M'ye üzerinden geçen akım bir, birin karesi altı R. Burası ne çıkacak? altı R. O zaman baktığım üzere en parlak L, sonra K, sonranın da kimin olacağını söyleyeceğim. M'nin olacağını söyleyeceğim ve cevabım ne çıkacak gençler? Ceyhan çıkacak. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.